Boğaziçi Yöneticiler Vakfı Başkanı Haluk Dortluoğlu, 12 Aralık Cuma günü Boğaziçi Üniversitesi Saatli Bina'da öğrencilerle bir araya geldi. Dortluoğlu, etkinlikte bir Boğaziçi hikayesi, Boğaziçi Yöneticiler Vakfı başlıklı bir konuşma yaptı. Dortluoğlu, Boğaziçi'li öğrencilerin girişimcilik ve sosyal hayatlarında önemli yer olan vakfın kuruluş hikayesini ve hedeflerini paylaştı. Boğaziçi Yöneticiler Vakfı, gönüllü bir grup Boğaziçi Üniversitesi mezunu tarafından 1996 yılında kuruldu. Vakıf kurulduğu günden bu yana sosyal ve kültürel alanda projelere imza atıyor.
Yaklaşık 2000 mensubumuz var mezun olarak. Keza 1000'e yakın öğrenci mensubumuz var. Vakıf daha çok yöneticilik, liderlik üzerine etkinlikler, forumlar, konferanslar düzenliyor. Özgün iyi yönetim uygulamaları adı altında geniş katılımlı ve bir gelenek oluşturacağını düşündüğümüz bir forum silsilesi de başlattık. Burada da amacımız özgün, Türkiye'ye bir özgün örnek teşkil edebilecek kendi sektörüne, kendi alanına bir sivil toplum kuruluşu olsun, bir özel sektör kurumu ya da özel sektör temsilcisi olsun, bir özgün hikayesi varsa gelsin bunu paylaşsın ve bu bir tohum gibi farklı güzel hikayelerin oluşmasına vesile olsun düşüncesiyle bu etkinlikleri yapıyoruz.
Boğaziçi Yöneticiler Vakfı, kişisel gelişimi sağlayacak birikimin kazanılmasına yönelik programlar düzenlerken ihtiyaç sahibi öğrencilere de burs veriyor. Vakfın amacı Boğaziçi Üniversitesi öğrenci ve mezunlarının öncülüğünde üyelerini gönüllülük ve medeniyet bilinci temelinde buluşturmak, onların önderlik ve yöneticilik yeteneklerinin gelişmesine katkıda bulunmak.